Bir dönem Türk rock müziğine damgasını vurmuş isimlerden Barış Akarsu, genç yaşta hayatını kaybederek sevenlerine veda etmişti. Barış Akarsu, ömrü kısa sürse de arkasında hiçbir zaman bitmeyecek bir sevgi bıraktı. Aradan on yedi yıl geçti ama hala onu büyük bir özlemle anıyoruz. Barış Akarsu ile sevgilisi Zeynep'in son tatil görüntüleri yıllar sonra ortaya çıktı. Barış Akarsu'nun kadrajından çekilen video sosyal medyada gündem oldu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk müziğine kısa sürede büyük katkı sağlayan Barış Akarsu'nun hayatı trajik bir kaza sonucunda yirmi sekiz yaşında son buldu. Barış Akarsu ile sevgilisi Zeynep'in son tatil görüntüleri yıllar sonra ortaya çıktı. O görüntüler sosyal medyada viral oldu. Babası Selahattin Akarsu'nun adını Barış koymasının sebebi oğlunun adıyla yaşamasını, dünyaya barış getirmesini istemesiydi. Amasra klibinde Barış'ın bu hayattaki üç tutkusuna aynı anda yer verildi. Yelken, müzik ve motorsikleti. Onun yelkenle profesyonel olarak tanışması henüz liseli bir gençken Amasra Yelken Kulübü'nde oldu. Deneyim kazanmak için ailesinin yanından ayrılıp Ankara'ya gittiğinde garsonluktan animatörlüğü kadar birçok iş yaptı. Tüm bunları yaparken bir yandan da en büyük tutkusu olan müzikle ilgilenmeye devam etti. Cem Karaca'nın Islak Islak şarkısını seslendirmesi kariyeri için büyük bir dönüm noktası oldu. Cem Karaca'nın eşi İlkim Karaca, Barış'ın seslendirişini o kadar beğendi ki ona Cem Karaca'nın şapkalarından birini hediye etti.
<laughs> Evet, bu insanlar mutlu insanlar. Herkes çok mutlu. Kafalara işte görmüş olduğunuz.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.